İkinizi de tutayım. İkinizi de tutayım. Tren olduk.
Neredesiniz?
Selena'yı çağıralım.
Beni
Selena'yı
Tren olduk.
bırakın.
çağıralım.
Beni bırakın. Halay başım, halay başı böyle yapıyor ya bak bak.
Allah kahretmesin böyle olsun.
Halay başı. Aa burada bir şey var, dikkatli yürüyün.
Bir dakika bu.
No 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 no.
Bu nasıl düzelteceğini biliyorum.
Hayır. Oh.
Aa, Egemen, Egemen lambayı düzelt.
Oh. Hop. Eski vinççilerden kim
Hasan biraz hızlı çek ya.
Gel buraya.
kaldı be?
Gel buraya.
Heh, biraz hızlı ya. Biraz hızlı hadi.
Oğlum bu kadar gidiyor.
Geç.
What can I do?
Geç oraya. Geç oraya. Geç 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 geç.
Egemen dur Egemen.
Gel buraya lan. Gel buraya lan.
Dur dur şöyle şöyle yapmam lazım.
Dur.
Gel.
Şöyle bak bak. Böyle.
Heh.
Oo.
Yes! Tamam.
Tamam şimdi bunu götüreceğiz abi.
Neyi?
Bu şeyi. Arabayı.
E tamam da o zaman benim onu biraz daha kırmam lazım belki de.
Allah. Burada bekleyin, burada bekleyin.
Arabayı ne yapacaksın götürüp? Arabalık bir şey yok ki burada.
Düşebilirsiniz. Burada bekleyin.
Karşıya, karşıya zıplayacağız karşıya.
Çek kendini.
Bir dakika ben burada bir taş var.
Dur tutunamadım.
Taşı ne yapacağız? Allah düşeceğim. Ben taşı aşağı at.
Hop.
Şöyle ben elimle alsam eliminen. Şurada yarım saattir şu taşı çekeceğiz
Höbeley, höbeley.
Ya.
Dur ben şunu çekmem lazım biraz
abi elden ele.
Ya.
geri. Tutamadım ki. Tutun.
Heh.
Tamam. Şimdi çekebilirsiniz.
<laughs> Abi şuraya bak ya.
Hadi bakalım.
Yemin ederim.
Bak bak. Çok iş yapıyormuş gibi görüyor. Hiçbir şey yapmayan adam. Bak bak.
İtir itir. Aferin ha, itir. Birazcık da bu tarafa sola itir.
Dur şu taş. Ahmet abi beni bırakır mısın?
Bak şu tarafa itin, şu tarafa.
Beni bırakır mısın Ahmet?
<laughs> Bak bak ben ben <laughs> ben çavuşum, ben amirim bak.
Abi Ecem de Ahmet abi beni bırakmıyor ki ya.
Şu tarafa doğru iteceksiniz oğlum ya. Şuraya itsenize.
Dur. Şu taşları atayım abi.
Ahmet bırak. Şuraya itin şuraya.
Dur şunları atayım abi.
Tamam tamam dur.
Heh.
Geldim.
Heh.
Nasıl geçeceğimizi biliyorum ya.
Gelmiyor bu ya.
Tamam çekin şu tarafa ya.
Tamam onu oraya koyun. Bir
Tamam.
Bırak Ahmet abi düşsün ya.
dakika.
Bırak Ahmet abi düşsün.
Onu oraya koyun.
Dur oğlum dur, ittiriyorum.
<chuckles> Abi bize yardım.
Bu, bunun, bunun gelmesi gerekiyor size doğru belli ki.
Abi, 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 abi bize yardım.
Ahmet ne yapıyor? <laughs>
Abi, abi bize yardım et Allah rızası için. Abi.
Ne yapıyor? Geldim dur geldim. Ne
Abi, abi,
Evet getir
yapıyorsun?
abi, abi bize yardım et.
getir getir. Bırakın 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 bırakın.
Neredesiniz?
Abi, abi, abi
Hayır!
Bırakın bırakın.
bize yardım.
Düşmeyin. Dur tamam.
Abi.
Dur dur.
Hayır bırakın bırakın bırakın. Geri havadan aşağı iniyorsunuz checkpoint'te.
Kendi abi, abi seni çok seviyorum.
Ya çekememişim. Bekle.
<chuckles> Gel.
Nasıl yapacağınızı göstereyim mi?
Sen nereye düştün?
Bunu. Na- nasıl yapacağınızı
Ben geri geldim abi. Bir,
Ha geri geldin mi? Tamam.
göstereyim mi?
Göster baba.
vincin oradayım, vincin oradayım.
Çok özür diliyorum. Seni dinleyemedik oğlum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Evet. Güle güle Ahmet.
Bak şöyle ya öyle değil, öyle değil.
Ne yapıyor? Herkes kendini atıyor aşağıya.
Tabii oyun kasıyordu, oyun kasıyordu, oyun kasıyordu, oyun kasıyordu.
Aa bak. Bunu yapacağız. Bunu Hasan abi izliyor mu beni? İzle beni.
Babam oyun kasıyordu.
Dur izlemedim.
Hop. Hadi böyle, böyle atlayacaksın abi karşıya, anladın mı?
Oy. Ee,
Babam bacağında bir bug oldu az önce.
Oh, oh, abi nereye takıldı? Abi nereye takıldı? Abi nereye takıldı? Ah.
ne yapacağım ben şimdi?
Ah. Abi şey takıldı. Lamba takıldı.
Bir
Onu çözmen
Oha.
dakika nasıl geçeceğiz o zaman?
lazım.
Nasıl geçeceğiz?
Oha. Nasıl çözeceğim ben onu?
Ben bilmem.
O.
Abi mümkün değil. Ya bu çok saçma olmuş ama ya. Dur bakayım şuradan.
<laughs> Herkes aşağı atlıyor.
Hayır saçma değil, mantıklı ama lamba lazım bunu bitirmek için.
Dur bakayım. Geliyorum. Hop.
Buraya yapıştım ben.
Hop.
Hı.
Çektir kendini oğlum.
Tamam.
Ya şöyle yarım olduğu zaman çok uyuz oluyorum işte.
Sonra da. Tamam.
Tutundum sana.
Gel abi. Gel abi.
<laughs> Tutundum
Gel abi.
Tamam.
sana. Çok güzel ya.
Gel abi.
Hop.
<chuckles>
Ya yarım tutturuyorum ya.
En yukarıya çıktım ben.
Dur şöyle. Evet.
Ben o zaman devam ediyorum.
Tutun. Tutundum. Çektir. Şunu. Tutun. Tutun. Yes. Adam be.
Abi benim de kafamdan bir Hasan abi.
<laughs> Öyle bir dünya yok. Bana ne.
Bir <chuckles>
Ee, buradan karşıya mı atlayacağım oğlum? Sen önden önden gittin mi? Ne yaptın? Sen neredesin?
Evet ben önden önden gidiyorum.
Tamam gelirsin buraya, gelirsin. Dur çekil.
Abi şuradan karşıya atlayacağım.
O zaman höbele.
Ellerini kal ellerini kaldır öyle atla.
Yes.
Bak
Bu
Ya atladım atladım.
önce
küple kesin bir şey yapacağız. Bu kutuyla kesin bir şey yapacağız.
Güzel. Ben öğrendim ya bunu.
Hayır, atlarken önce ellerini kaldır öyle daha rahat tutuyor.
Ben bu kutunun nedenini bilmiyorum ama kesin bir şey yapacağız.
Yes baby. Geldim oğlum ben. Neredesin? Önden önden bir şeyler yapıyorsun ama hiç kimse ne yaptığımızı görmüyor baba. Aa burada bir şey var.
Bir dakika bu.
Dikkatli yürüyün. No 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 no.
Nasıl düzelteceğini biliyorum.
Hayır. Oh.
A, Egemen Egemen lambayı düzelt.
Oh.
Heh, buraya kadar çıktım.
Şöyle. Evet. Lütfen buraya dikkatli yürü. Dikkatli yürü. Yes baby. Yes baby. Yes baby. Atla. Tutun. Yes. Tutundum ben. Tamam buraya geldik şimdi mesela. Ne yapacağız burada oğlum?
Ya ben çantadan önümü göremiyorum ki o
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
<laughs> Sen niye çant...
çatıdan.
Aa burada uçak var.
Bırak beni.
Uçak var uçak.
Tamam geldim, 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 geldim.
Geldim ben de geldim.
Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız?
Ondan sonra çat çektir kendini yukarı.
Ha anladım, anladım, anladım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Buradan buradan yukarı, buradan yukarı çıkacağız.
Çektir.
Beni bırak.
Ahmet sakın beni düşürme. Ahmet sakın beni... Hop.
Yukarıya it bunu, yukarıya it.
<laughs> Ahmet çekil.
İt.
Gel gel.
Ahmet çekil Ahmet.
Ya.
<laughs>
Bir dakika nasıl yapacağımı biliyorum.
Ay Ahmet sırtını ısırıyorum.
Egemen Değirmenin üstünden aynen.
Ahmet düşeceğim. Hop. Çektir. Ya biri beni tutsun beni.
Gel buraya gel.
<laughs> Bıraktım.
Heh.
Bıraktım tamam.
Heh.
Oh be. Tamam şimdi ne yapıyoruz?
Ahmet buradan değirmenin üstünden çıkacağız abi.
<laughs> Ahmet kimse sallamıyor, aşağı düştü.
Ya.
Ya hiç güleceğim yoktu. Ahmet vallahi kendi başınasın. E artık çıkar mısın yukarıya?
Gel.
Ah! Yes. Yes.
Ben zaten zinciri çıkartmaya
Zinciri
Dur.
çalışıyorum.
Sakin. Easy baby.
Evet oradan çekin, oradan çekin.
Easy. Hop.
Bir dakika, bir dakika.
Hop.
Bir bırakın, bir bırakın, bir bırakın, bir bırakın, bir bırakın.
Hop. <laughs> Dans ede dans ede.
Bir dakika, bir bırakın, bir bırakın.
Dur abi zinciri çıkarsın.
Tamam bıraktık oğlum.
Tamam. O oraya doğru çekmeyeceksin.
O tarafa değil, diğer tarafa.
Bir dakika.
Diğer tarafa.
Ha.
Çıkaracaksın onu, çalışacak, duvarı kıracak.
Hı.
Dur öyle çıkmaz ama. Bunu da birinin...
Gel.
Dur dur.
Çıkar çıkar. Bak çıktı.
Bak. A, aferin oğlum.
Çıktı çıktı.
Tamam şimdi ben uçağı çalıştırmaya gidiyorum. Bekleyin. Dur olmadı. Hop.
Ben çalıştırayım, ben çalıştırayım, ben çalıştırayım.
Selam. Tamam sen çalıştır hadi.
Biz çekiyoruz.
E sen bak.
Baksana.
Hayır pervaneyle ilgisi yok babam. Biz bak çekince.
Nasıl?
E biz çekince gidiyor oğlum, pervane düz duruyor bak. E tamam ne
<laughs>
Ya beni niye tutuyorsun?
oldu şimdi? Neredesiniz?
Şimdi tepesi... Lan dur, nereye çekiyorsun Ahmet abi?
Çekmesenize, ittirin şunu ya.
Bunu yapıştır, duvara yapıştır.
Ahmet zararsın sırf ya. <laughs> Arkadaş. Ya hepinizden tiskiniyorum, ben gidiyorum.
Heh, buradan şimdi üstüne çıkacağız. Üstüne çıkacağız abi. Duvardan zıplayacağız.
Nasıl çıkıyoruz ya?
Ya keşke
Hala nasıl çıkıyoruz diyor ya.
Ya Ahmet abi.
sürseydik uçağı ya. Sür
Ya güleceğim diye.
Ahmet abi oyun bitti ya.
uçağı sürmek daha iyi.
Evet oğlum da işte uçak sürülmüyor demek ki.
Oyun bitti Ahmet abi. Aha ben çıktım valla.
Ya düştüm.
Ya ben de düşüyorum ha bak. Ya Ahmet. Ya hayır. <laughs> Adam tot, totosunu kaldıramıyor ki.
Ha gayret.
<laughs>
Trambolin. Bir kez zıpla.
Lan ayağım kayıyor sürekli.
<laughs> Hayret bir şey.
Bir kez zıplamışım. Bundan parmaklarım ağrıyor.
Lan diğer taraftan düştüm.
O zaman dikkatle izler miyiz?
Buradan.
Yukarı baktım.
Buradan çık. Ya beni bırak.
Koştum koştum koştum. Höbeley!
Ya üf.
Hasan abi dur, tutacağım seni.
Yardım et bana. Yardım et bana. Bıraktım.
Gel abi, bırak yani, bırak kendini.
Abi biz...
Bıraktım. Tamamen bıraktım kendimi.
Abi. Bırak abi. Kolları bırak.
Şey, kafam kopacak, kafam kopacak.
<laughs>
Dur kal, ellerimi şöyle. Ha tamam.
Ha, el, kaldır elleri.
Ha şöyle bak. Düşeceksin. Düşme tamam.
Hadi hadi çocuklar gelin.
Abi,
Oh be.
E
abi Ahmet abi burada hayatta atlayamaz abi.
Geleceğim de.
Kaldır kaf.
Tabii düşmesem o kadar kaygan ki.
Ya Ahmet abi. Ya gel biz checkpoint alalım, bunlar aşağı düşsünler.
Evet oğlum zor zor. Aynen. Şuradan inelim
Ya.
Gel.
aşağıya. Checkpoint ne? Aa ee, checkpoint'i aldık.
Heh, atlayın atlayın atlayın.
Atlayın bir yerden aşağı gelin.
Atlayın aşağı. Gel Ahmet, şey Hasan abi.
Ya.
Aa dağ evi bulduk. Aa bak burada da kablo.
Bu ne biliyor musun? Bu bizim asansör şeyi işte. Bu bizim demin asansör.
Aa bak dur kablo. Ben şu kabloyu takacağım abi. Hop yakaladım kabloyu. Yok yakalayamamışım. Hop.
Daire.
Oh be.
Bakayım. Dur yanlış yere taktım. Ya yanlış yere taktım. Şuraya. Yes. Kırmızı kabloyu taktım. Peki bu kırmızı kablonun ucunu mavi orada da ucunu nereye takacağım ben bu kırmızı kabloyu?
Abi mavi burada bak. Mavi burada abi. Ah- Ahmet abi gel, arabayı çekeceğiz Ahmet abi.
Hop tuttum.
Gel Ahmet abi.
Tutamamışım.
Ee, tut.
Getir abi.
Dur bunu tut.
Gel abi.
Tamam.
Çek abi. Çek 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 çek.
Selamun aleyküm.
Çek abi.
Ne gelmiyor lan?
E bu ha içeri. Kırmızı kabloyu
Heh.
Çek çek çek.
Çıktı, çıktı,
kırmızı.
Heh, tamam abi
çıktı.
Aa yo, burada takacak bir şey yok.
güzel.
Kablo çıktı.
Nasıl çıktı? What?
Ayrıca, ayrıca zaten geldiğimiz yer değil mi?
Abi düşüyor mu Ahmet abi?
Bura madenler değil mi?
Ahmet abi düşüyor. Ahmet abi düşüyor.
Aa evet ya, burası geldiğimiz yer değil mi?
Tamam abi, tam kabloları takacağız işte biz. Dur.
Siz neredesiniz?
Abi bu mavi kablo var abi.
Ha siz bu taraftasınız.
Mavi kablo yukarıda işte, onu almaya çalışıyorum. Ya Ahmet abi bu.
İndiriyorum.
Tiplere bak ya, Allah'ım ya Rabbim.
Ya,
Ben aşağı iniyorum.
Bak onu da düşürecekler şimdi. Hiç çıkamayacağız.
dur Ahmet abi düşürmeden ben şunu bir alayım.
Burak sen getir onu, getir.
<laughs> Ben şu kabloyu
Ben Ahmet'i tuttum. Ahmet bize zarar veremez. <laughs> Ahmet'i tuttum.
Bura madenler, bura madenler, bura maden.
Ahmet bize zarar veremez.
Bir dakika.
Dur abi.
O kırmızıyı nereye takacağımızı biliyorum. Hani aşağıda kırmızı, e, mavi şey var ya, onu götüreceğiz.
E nasıl gidecek oğlum oraya kadar o kablo?
Ya bir dakika.
Yok.
Ben götürürüm. Götüremez miyiz?
At, ben tuttum kırmızıyı.
Aş aşağıyla bir olayımız kalmadı bence ya. Yukarıda değil mi olay?
Bak götüreceğim, götüreceğim.
Of, kırmızıyı taktım ben.
Gel geliyor.
Kırmızının ucunu taktım.
Bir dakika. Bir dakika.
Tamam ne yapacağız oğlum sen söyle. Heh.
Evet, bir şey getiriyorum.
Neredesin sen baba?
Şu.
He, tamam. Cihazı getiriyor Egemen.
Şu.
Tamam işte.
Ha evet, benim o bulduğum cihaz.
Buna takacağız. Buna takacağız.
Ama bu mantıklı değil ki.
Evet.
Mantıklı mantıklı.
Mantık. Nesi mantıksız? Bir dakika ben mavi.
Nesi mantıklı o ne ki? Akü mü o ne o?
Akü abi bu.
Bak ters tak.
Hayır, senin bulduğun var ya.
Yo tam doğru tak. Dur mavi.
Dur şöyle biraz yakınlaştırayım.
Maviyi de. Oğlum getirsenize mavinin ucunu.
Bir dakika kırmızı. Bir dakika kırmızıyı takayım.
Heh.
Mavi dur. Yes. Taktım maviye de. Mavinin ucunu tak.
Egemen kırmı kırmızıyı taktın mı çalışır.
Ucunu tak oğlum mavinin. Ha yok, kırmızıyı
Mavi
Bir dakika.
takacaksın, kırmızıyı.
takılı kırm Ya Ahmet abi sen ne yapıyorsun ya?
Hı.
Evet Egemen kankım.
Heh.
Hayır gidiyor.
Lan dur.
Tutun.
Dur lan.
Tutun. Lan.
Lan lan <laughs> lan.
<laughs> Biri beni çeksin.
Ya beni beni bırak beni bırakır mısın?
<laughs> Burak beni çek. Tamam
Beni
Ha, ben seni tuttum.
kurtuldum. Kurtuldum kurtuldum tamam.
Yes.
Gene iniyor bu aşağıya.
Ha, şey abici.
Niye?
Ha çünkü kopuyor.
Aa çıktı işte ya.
Kabloları çıktı. Kabloları da dur bunu da yanımıza alalım.
Kabloları da yerin altına geçti.
<chuckles> Ben buradayım.
Kabloları sıkıştı.
Ya aga.
Ha çıkardım çıkardım.
Ya sen...
Kablolar sıkışmadı.
Dur şunu alalım. Oğlum ben sana bunu atayım aşağı tekrar.
Benim benim <unintelligible>
Bir dakika bir dakika bir dakika. Atmana gerek yok. Bir dakika bir dakika.
Tamam geri getirdim o zaman.
Öyle bırak öyle bırak.
Bıraktım.
Bırak bırak bırak. Bırak. Tamam.
Bıraktım.
Atla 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 atla.
Siz ne yapıyorsunuz orada ya?
Heh.
Tamam. Şimdi şöyle.
Oy vallahi ter bastı ya.
Ya oyun stres üstüne kurulmuş ya.
Ama bayağı ilerledik ya baksana.
Tak şimdi kırmızıyı.
Abi kırmızıyı taktım. Egemen kırmızıyı. Gel ama
Ben takarım ben
Ama buraya gel de öyle tak
yukarıda tak.
takarım ben
oğlum.
Yukarıda tak.
takarım ben takarım.
Buraya gel yukarıdan. Heh. Şimdi oradan nereye, e,
Hı.
Heh.
çatıya mı çıkacağız?
Tamam.
Çatıya çıkacağız abi.
E, çatıya herkes zıplasın.
Heh.
Zıplasın. Zıplasın.
Benim boyum olsa da bir elli.
Benim boyum olsa da bir elli.
<chuckles>
Kaldırırım. Ee, ne yapacağız buradan? Hayır düşeceğim oğlum.
Buradan A Ahmet abinin olduğu yere atlayacağız abi.
Merhaba.
Dur.
<chuckles>
Vuruyorum vuruyorum vuruyorum.
Selamun aleyküm. Kaldır kolun oynasın sür cezveler.
Lan, lan benim, benim.
Ya bıraksana da çap çıkacağım, çıkamıyorum sizin yüzünüzden. Sür cezveler kaynasın. Yani aa bu ne ya?
Ya Ahmet abi bırak. Ya Ahmet abi zarar ya. Vallahi zarar ya. Abi onu sa-, onun üstünden çıkacaksın abi.
Ee, ben buraya çıktım.
Onun üstünden yukarı çıkacaksın.
Geldim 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 geldim.
Onu sakın aşağı atmayın bu arada.
Bir dakika, bu bunun ne olduğunu biliyorum, bir dakika. Ben de üstüne çıkayım bunun.
Hop. Ya çok iyi oynuyorum. Benim ellerim alıştı.
Ben bunun bir üstüne çıkayım. Ben, biz bunu açacağız. Biz bunu açacağız.
Hayır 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 devam edin devam edin. Yol var. Bak parkur var oğlum. Roblox parkuru.
Açmayacak mıyız?
Roblox parkuru.
Hayır hayır onu atmayacağız
Ben nasıl
Gel gel.
Egemen.
çıkacağım ya?
Açtım bile.
Sen onu niye açtın?
Açtım.
Yukarı çıkacağız.
Hayır düşüyordum.
Şöyle çıkarız. Şöyle.
No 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 no. Bu iyi olmadı. Çek kendini. Ya kaldım ben burada, düşeceğim.
Oğlum bug'a girdi bu.
<chuckles>
Ya şu elimin birini şuradan tuttur. Ya tuttursana. No.
Ya ben çok geride.
<laughs> Şu anda öyle bir pozisyondayım ki. Biri beni kurtarsın buradan. <laughs> Oğlum ya ben düşeceğim aşağı buradan.
Bir dakika, uçak var. Orada uçak var. Gördün mü?
Aşağı düşen bu arada en arkadan başlıyor.
Gördüm.
Asansörün olduğu yerde.
Ya o ama ben düz duvara tırmanma şeyi yok, imkansız. Nasıl yapacağım onu?
Ha, çıktık bak.
Bak ben kendimi çektirttim.
<laughs>
Abi. Kanka tamam
Şu anda çok saçma sapan bir görüntü var.
<laughs>
Ya görmek istiyorum.
<laughs> Oğlum at kendini aşağı gel babam ya.
Görmek istiyorum. Görebilir miyim?
At kendini aşağı gel.
Hayır, atmayacağım, atmayacağım, atmayacağım.
Dur ben size kafesi getireceğim. Kafesi getireceğim.
Ben kendimi
Dur.
Ya terledim ya.
atmayacağım.
Oğlum atınca baştan başlıyorsun.
Ah!
Aa kafes geldi kafamıza, çekilelim.
Ha.
Ha, geldi mi?
Bir daha getir.
Geri A-
Bir daha getir.
Buradayım. Kafamda attım.
Ahmet abi o kafesi düşürürsen.
Hayır! Aradaki şey düştü.
Heh, Ahmet abi.
Ben de buraya takıldım.
En, en baştasın şu anda ben.
Şey düştü, şey aradaki. E S C'ye bastım.
Ee, ne yapacağız buraya?
Load checkpoint nerede ya? Aa, kontrol noktasını yükle deyince ben hepiniz geldiniz. <laughs>
Ya abi
<chuckles> Ya,
Ben sadece
inanılmaz ya.
ya ben zor çıkmıştım yukarıya
ben geleceğim.
Ya
Aa tamam tamam.
ya.
abi ya.
Bir daha yapabilirim ya.
Ama bir daha ya abi ya.
Tam burada bırakalım, burada bırakalım.
Ben gidiyorum abi. Ben gidiyorum ben.
Burada bırakalım tamam, vallahi terledim.
<chuckles> Ben gidiyorum.
Bırak beni. Bırak beni. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Human Flat oynadık. Belki bir arada Gang Beasts oynarız. Süper beğeni istiyorum sizden. Bakın burada bir video var.
Ya.
Burada da bir video var.
Beni bırakır mısın Egemen?
İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar.
Atla, atla. Uçma bakı.
Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuşturur kalpleri kalp kalbin içinde.
<chuckles>
Bak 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 bak.
Bir dakika, ikinizi de tutayım. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Sevgiyle kalın.
İkinizi de tutayım. İkinizi de tutayım. Tren olduk.
Neredesiniz?
Selena'yı çağıralım.
Beni
Selena'yı
Tren olduk.
bırakın.
çağıralım.
Beni bırakın. Halay başım, halay başı böyle yapıyor ya bak bak.
Allah kahretmesin böyle oyunu.
Halay başı. <laughs>